Doğacığım. Doğa ne oluyor? İyi misin?
İyiyim, yok bir şey.
Doğa bak korkutuyorsun beni.
Fatih. Evleniyormuş anne.
Ne?
Pembe'nin bulduğu kızı bugün istemeye gidiyorlarmış.
Fatih de istiyormuş yani.
Hoşlanıyorum dedi.
Doğa yapma böyle ne olursun.
Beni hiç sevmemiş anne. Bir de bana diyor ki dost kalacağız falan. Ne dostuysa.
Sen Fatih'le barışsaydın, tekrar geri dönseydin mutlu olacağını mı sanıyorsun?
Siz Ömer abiyle mutlusunuz.
Bizim yaşadığımız şeylerle sizinkiler aynı değil Doğacığım. Ayrıca bizim ortak bir çocuğumuz yok. Bir de sen ikinciye hamilesin.
Üf, anne.
Doğacığım o çocuğu aldırman lazım. Bak herkes için en iyisi bu.
Anne konuşmak istemiyorum diyorum bu konuyu. Sen niye benim üstüme geliyorsun ki?
Ama bir gün bu konuşulacak. Bak Fatih o kızla evlenecek. Sonra sen bu çocuğu doğuracaksın. Sonra belki o kız da bir gün çocuk doğurmak isteyecek. Ne yapacaksın o zaman?
Ya anne üstüme gelme. Ben odama gidiyorum. Biraz yalnız kalmam lazım. Sakın gelme.